Buyurun başkanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kemal, sağ olun, teşekkür ederim.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, iftar öncesi ve teravih sonrasında şehir merkezinde esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Hayırlı bayramlar size. Hayırlı işler, hayırlı akşamlar. İyisiniz inşallah.
İftar öncesi Şerafettin Caddesi ve Köprübaşı Caddesi'ni ziyaret ederek esnafa hayırlı işler temennisinde bulunan Başkan Altay, Konyalılarla Ramazan Bayramı'nın heyecanını yaşamanın büyük mutluluk olduğunu söyledi.
Hep birlikte son teravih namazımızı kıldık ve bayram hazırlıklarını yapıyoruz. Şehrimizde Ramazan'ın ve bayramın en güzel şekilde geçirilmesi için Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri olarak yoğun bir gayret gösterdik. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Biz burada bayramı güzellikler içerisinde geçerken özellikle Gazze'deki kardeşlerimiz çok büyük zorluklar içerisinde. Bu bayramın ve Ramazan'ın onların kurtuluşuna da vesile olmasını temenni ediyor. Dualarımızda unutmayalım inşallah.
Son teravih namazı sonrası ise Bedesten, Mevlana Meydanı ve Türbe Önü çarşılarında Konyalılarla buluşan Altay, hem esnafların hem de bayram alışverişine gelen Konyalıların heyecanına ortak oldu.
Elhamdülillah. Çok şükür iyiyiz. Bereketli olsun. Hayırlı bayramlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı bayramlar.